Sevgili Başak ve yükselen burcu Başak olanlar, bu hafta gökyüzü size güçlü farkındalıklar, şifalı dönüşümler ve geleceğe dönük netlikler sunuyor. Özellikle yaşadığınız bazı içsel zorluklar, duygusal kırılmalar ya da pişmanlıklar bu hafta yerini umut, açıklık ve toparlanmaya bırakabilir. Tam da böyle geçmişle yüzleşmek ve geleceğe kararlı adımlarla yürümek için mükemmel bir zamandasınız diyebilirim. Şu anda Güneş on ikinci evinizde evet ilerliyor. Bu her yıl yaklaşık bir ay süren ama ruhsal anlamda derin temizlik ve farkındalık dönemine işaret eder aslında. Ve bu süreçte gizli kalmış duygular, bastırılmış düşünceler ya da böyle görmezden geldiğiniz korkular biraz su yüzüne çıkabilir sevgili Başaklar. Ancak bu bir tehdit değil tabii ki. Tam aksine bir iyileşme fırsatı sizin için. Dış dünyadaki böyle karmaşadan biraz uzaklaşmak, iç sesinizi dinlemek ve enerjinizi yenilemek için bu dönemi lütfen değerlendirin. Güneşin bu konumu aynı zamanda sizi düşmanlık ya da çekemezlik enerjileri karşı da koruma sağlar tabii ki. Eğer bir süredir böyle sizin arkanızdan iş çeviren, sizi küçümseyen ya da size haksızlık eden insanlar varsa onların maskeleri bu hafta düşüyor. Siz sezgisel olarak bu kişileri fark edecek ve mesafenizi ortaya koyabileceksiniz. Ayrıca geçmişte böyle yapmış olduğunuz bazı hataları da fark edeceksiniz ki bu hataları düzeltmek için harekete çok net geçebilirsiniz. Venüs ve Jüpiter'in aynı anda on birinci evinizde olmasıysa büyük bir nimet tabii ki. Sosyal çevrenizden, dostluk ilişkilerinizden, ekip çalışmalarından ve kolektif projelerden çok büyük kazançlar elde edebilirsiniz. Venüs burada size insan ilişkilerinde şefkat, sevgi ve güzellik enerjisi sunacak. Yüzünüzden böyle yansıyan huzur ve samimiyet çevrenizdeki insanların size böyle daha kolay bağlanmasını sağlayacak. Bu hafta kuracağınız bağlantılar uzun vadeli olabilir gerçekten. Jüpiter'in bu pozisyonu ise adeta şansa açılan bir kapı gibi duruyor sizin için. Planlamadan gelen sürpriz başarılar olabilir. Fırsat niteliğinde karşılaşmalar yaşayabilirsiniz bu haftadan itibaren ve vizyoner fikirlerle en önemlisi karşılaşacaksınız. Bu hafta başlattığınız ya da böyle düşündüğünüz herhangi bir proje Jüpiter'in de desteğiyle öyle kolayca akıp gidebilir. Özellikle eğitim, sosyal medya, teknoloji, bunun içinde topluluk organizasyonları ya da ekip liderliği gibi alanlarda büyük fırsatlar var gibi duruyor. Ancak bu etkiler Jüpiter iki bin yirmi beş yılı içinde bir süre sonra on ikinci evinize geçecek zaten ve bu kadar açık şans etkisi de tabii ki azalabilir. Bu nedenle önümüzdeki birkaç ay içinden gelen fırsatları lütfen kaçırmayın. Başarınızı daha kalıcı hale getirmek için sağlam temeller atmalısınız. Çünkü bu transit en son iki bin on üçte gerçekleşmişti ve bir sonraki geliş iki bin otuz yedi yılında olacak. Haftanın diğer önemli gökyüzü olayı ise dokuz Ağustos'ta gerçekleşecek Kova Dolunayı olacak ki bu dolunay sizin altıncı evinizde gerçekleşecek ve bu dolunayla ilgili bir videom var ve lütfen izlemenizi öneriyorum. Çalışma hayatınız, sağlığınız, yaşam düzeniniz alanında gerçekleşiyor. Bu dönem sağlığınıza biraz dikkat edin. Beslenme alışkanlıklarınızı düzeltin, uyku düzeninizi iyileştirmeye çalışın ve iş ortamında aslında verimliliği böyle arttırmak için de harika bir fırsat olacak. Aynı zamanda iş arkadaşlarınızla olan ilişkilerde böyle dengeyi kurmak, bazı sorumlulukları yeniden düzenlemek de isteyebilirsiniz. Merkür'ün retro konumu, Satürn'ün geri harekette olması böyle bazı şeylerin yavaş ilerlemesine neden olsa da bu sizi durdurmamalı. Özellikle Merkür Retrosu'nun bu haftası, bu son haftası zaten olduğundan dolayı önümüzdeki haftadan itibaren işleriniz daha bir hız kazanacak sevgili Başaklar. Bu hafta size sunulan lütfen fırsatlar görünenden çok daha derin. İçsel farkındalığınızı arttırın, geçmişteki yüklerinizi bırakın, sosyal ilişkilerde kendinizi ifade etmekten asla çekinmeyin. Unutmayın, bu yıl özellikle bu ay şans sizinle birlikte. Sadece kararlı olun, net olun ve sezgilerinizi takip edin. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.